Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Kan Çiçekleri dizisinin 104. bölümünün fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Baran ve Dilan çiftlik evinde harika vakit geçiriyor. İzlerken onları kıskanmıyoruz. Berivan teyze sayesinde Baran ve Dilan gerçek bir çift gibi görünürler. Dilan, Berivan'ın verdiği battaniye ile Baran'ın annesi Ayten'e benziyor. Baran o kadar etkilenir ki Dilan'ın yüzüne bakamaz. Berivan'ın planı sonunda başarıya ulaşır ve Dilan ile Baran aynı yastığa yönelirler. Berivan teyze, Dilan ve Baran'ın küs olduğunu düşünür. Çifti birleştirmek için bir fikri var. Kili'nin iş yapmasını sağlar, onları birbirine yakın tutar. Kili harika vakit geçiriyor. Baran, Dilan'ın yanaklarına küçük bir öpücük kondurur. Kader, kızı Gül ile birlikte Fırat'ı yakalar. Kader bu duruma çok kızacaktır. Kızına kullanıldığını söylese de bakalım onu Fırat'tan uzak tutabilecek mi? Azade kendisi olmasa da dili her yerdedir. Baran'ın mutlu olmasını isterken tek derdi Dilan'dı. Berivan bile Azade'nin karakterini biliyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.